바로다! 바로다!
Merhaba iyikilerim, Seul konser gününe hoş geldiniz. İşte burada dünyanın en büyük grubunun konser günü grup selfisi. Konser başladığında bulduğum linkleri bu videonun sabitli yorumuna bırakacağım. Kapanan olursa yenisini bulup ekleyeceğim. Lütfen link kapandığında panik yapmayın. En kısa sürede yenisiyle değiştirmeye çalışacağım. Bu konser hem online hem offline olduğu için konser alanından çekilen bir link, bazen de online çekilen bir link koyabilirim. Artık hangisini bulabilirsek. Konserden önce paylaşılan linkler bir işe yaramıyor. Bu nedenle konser saati açılan linkleri paylaşacağım. Saat biri bekleyin lütfen. Konserin ses kontrollerinden bir banktan getirdim size. Çocuklar iki gündür söyleyip duruyor. Bugün Kore'nin çok soğuk ve yağmurlu olması bekleniyordu. Şu an hava durumu yağışlı gösterse de Kore'de güneş var. Şaşırılacak bir durum gibi görünse de biz bu duruma Los Angeles konserinden aşinayız. O zaman da yağmurlu ve soğuk bir hava olması beklenirken Bangtan orada olduğu sürece hava hep güneşliydi. Ta ki çocuklar oradan ayrılana kadar. O gün yağmurlar başlamıştı, hatırladınız mı? İşte bu B T S ve ARMY evreni. Aralarındaki sevgi bütün buzları eritecek güçte. Çocuklar çok heyecanlı ve mutlu görünüyorlar. Jungkook'un ve Hobi'nin şapkalar hiç çıkmıyor. Allah hayretsin. Namjoon'un saçlar tahmin ettiğimiz gibi sarı olmuş. Görünüşe göre Yoongi saçlarını biraz kısaltmış. İçim kana alıyor. Taehyung da kovboy olmuş bugün. Şu an her şey yolunda görünüyor. Konser sırasında başımıza ne gelir bilmem. Fanlar da çok disiplinli. Ellerindeki aletlerle alkış çalıp eşlik ediyorlar. Bir ARMY arabasını nasıl süslemiş şuna bakın. Bayılıyorum fandomuma. Çok da kıskanıyorum ama. Konserde ses kontrolüne katılan ARMY'ler diyor ki Taehyung karşılarına oturmuş ve hepsinin gözünün içine teker teker bakmış. Seokjin'le beraber devamlı ARMY'lerin fotoğraflarını çekmişler. Ay yok, ağlamıyorum. Birkaç video bırakıp gidiyorum. Konser saatinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
놀랬어, 놀랬어. What's up, Seoul?
저희들이 채워드리겠습니다. Say yeah! Yeah! 우리가 하자, 우리가. 어, 우리가 하네.
어, 우리가 하자. 어.
제이홉 소리 질러!
여러분들 오늘 지금 소리 지르시면 안 돼요. 지르면 들으면
소리 질러주세요. 아니 아니 보니까
중요한 거 해야죠, 중요한 거. 아, 그래도 Let's go.
Sound check. Let's go. 내 소리가 아우 추워. 아까 더웠는데.
오늘 잘 부탁드립니다. 네, 우리 오늘 이런